Yarın akşam Bak Bu Da Konuşuyor. Sinemalarda hasılat rekorları kıran Bak Şu Konuşana filminin devamı. Ağabeyi konuşur da aileye yeni katılan minik kız konuşamaz. Üstelik birlikte yaramazlık planları bile yaparlar. John Travolta ve Kirstie Alley ile Neşeli Dakikalar Show T V'de. Kaçırmayın.
Show T V'nin haberleriyle ilgili bazı önemli gerçeklere dikkatinizi çekmek istiyorum. Türkiye'de o gün ne olduğunu bütün televizyonlar veriyor ama neden olduğunu bir tek Show Haber veriyor. Çünkü Türk televizyon haberciliğinin fikri öncülüğünü Show Haber yapıyor. Yeni Türkiye'nin sesi Show Haber. Bizi izlemeden farkı anlayamazsınız.
Evde kimse yok. Buraya gel. Buraya, buraya. Buraya gelsene kardeşim. Gel gel.
Aa, merhaba.
Merhaba, gel gel bak şu merdivenden çık. Çık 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 çık. Heh.
Kolay gelsin beyefendi.
Sağ ol. He.
Ben Anadolu Sigorta Acentesiyim.
He.
E, telefonunuz üzerine.
Ha evet ama önce şu işi bitirelim. Tut elimi.
E, <laughs>
Gel. Çık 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 canım çık. Gel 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 gel.
ah, ah!
Hoppa. Tamam.
Beyefendi, konut sigortası için aramışsınız galiba.
He? Ha evet. Aa, şunu tutar mısın bir dakika?
E, e, tabii tabii.
Şuradan. Heh. Şimdi şunu kaldır.
Aa!
Aa, ama dikkat et kardeşim aşağı. Aa, dikkat et. Ay, ay sağ, sağ ol.
Sizin konut sigortasından önce ferdi kaza sigortasına ihtiyacınız var.
Ne? Ferdi kazanı.
Anadolu Sigorta Acenteleri koşullar ne olursa olsun size yardıma hazırdır.
Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncemizin... Evet, sahnedeyim. Ne? Kızım olmuş. Hey!
Siz neredeyseniz Turkcell orada. Konuşmak ya da konuşamamak. İşte bütün mesele bu.
Müthiş yenilik. Kosta sıvı. Her cins çamaşırda, beyazda, renkli de. Deterjana ekleyin, kiri lekeyi yıpranmayı unutun. Dökün lekenin üstüne.
Yapma!
İşte fark burada. Kosta sıvı da çamaşır suyu yok. Kosta sıvı çamaşır suyundan çok öte. Çamaşırda, ev temizliğinde.
Siz de gerçek tadı seçin. Coca-Cola'yı bir litrelik pet şişede gerçek şeklinde için.
Bazı kimselerin e, çamaşır makinesinde soda kullandığını öğrendik. Sodanın kesinlikle e, kirece mani olacak tarzda bir iş yaptığını göremedik. Calgon'u muhakkak kullanmamız lazım.
Bravo, balık yiyorsunuz.
Tabii, balıktan aldığımız besin başka hiçbir gıdada yok.
Peki balık alırken neye dikkat edersiniz?
Balık şakaya gelmez. Markasına bakarım, Dardanel tonsa alırım.
Evet, balık ciddi bir iştir. Güvenilen yerden alınır. Türkiye'de ton balığı yiyen her on kişiden dokuzu Dardanel tonu seçiyor.
Doğru ekrandasınız. Ayrılmayın.
Yeni Mar, hem güçlü hem deodorantlı.
Sine beşin askeri lojmanlar ve ordu evleri için özel avantajlı abonelik kampanyası başladı. Bilgi için sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş.
Goodyear, son on yıldır yüz altmış yarışın yüz elli sekizinde Formula bir pilotlarını şampiyonluğa ulaştırıyor. İşte bu eşsiz başarı, üstün teknolojimizi pistlerden yollara taşımamızı sağlıyor. Aracınızı tam gerektiği anda kontrol edebilmeniz için güvenle. Goodyear, pistte ve yolda lastik teknolojisinde dünya lideri.
Gözlerinle mahvettin. Beni tavlayan ne oldu biliyor musunuz? Bu bankayla, yani Toprak Bank'la ben birbirimize çok benziyoruz. Buyurun. O da benim kadar iyi koşuyor. Yeni yeni şubeler açıyor. Test. Konsere gittiğim şehirlerde bir de bakıyorum o benden önce gelmiş. Oo! Ben e, duygularımı şarkılarımla dile getiriyorum. İnsanlar benim şarkılarımı dinlemekten mutlu oluyorlar. Toprak Bank da insanların mutluluğuna önem veriyor. Gördünüz işte, çok benziyoruz.
Toprak Bank.
Çok benziyoruz, tamam mı?
Aferin Fatma, sıfır. Hiç çürük yok. Nasıl başardın?
Dişlerimi fırçalıyorum. Colgate öğretmenim.
Hiçbir şey dişlerinizi Colgate'ten daha iyi koruyamaz.
Yosun özlü duru, cilt hücrelerini canlandırır, kırışıklıkları geciktirir, cildinizi gençleştirir. Yosun özlü Duru Lady. Yepyeni bir güzellik reçetesi.
Bu insanlar nerede kalacak? Nerede bu devlet?
Taş taşıyan kadınlar şimdi de işten atıldı. Belediye başkanı bilgisayar kullanırlarken şantiyede taş taşıtmaya gönderdiği kadınların şimdi de şeref ve namusuna dokunacak sözler söylediğini iddia ediyor. Canlı yayında ateş hattında. Güneydoğu'da son yılların en büyük askeri operasyonu devam ediyor. P K K kamplarından neler çıkıyor? Kamplardaki P K K'lılar nasıl yaşıyor? Son sıcak gelişmeler ve görüntüler Diyarbakır'dan canlı yayında ateş hattında. Sakın kaçırmayın.